Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün çok büyük bir deneyimin önünden gidiyoruz. Belki yani kağıttan maket araba yapan ilk kişiyiz, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar bakın 10 yaşında bir Mercedes maketi yaptık ve dünyada ilke girdiğimizi düşünüyorum. Yani herkes kartondan yapıyor maketleri yaparlarsa. Biz de karttan yaptık. Tabii karttan yapmanın birçok faydası da var. Mesela çatısı böyle ama düşüyor, görüyorsunuz çatısı. Onun dışında araba yere basık gibi gözüken herhangi bir basıklık yapmadım arkadaşlar. Ben bu arabaya basık değil aracımız. Şimdi arkadaşlar bu aracı çektim. Ve arkadaşlar bu aracının aynısının değişiğinden bakın. Öyle arkadaşlar böyle çekiyoruz ama öyle çok kolay olduğunu sanmayın. Böyle mesela bakın sıradaki yapacağımız aracın tamponu şöyle olacak. Biz yine bunun gibi yapacağız ve beğeni gelirse devam edecek. Görüşürüz.